Selam gençler. Konumuz İslam tarihi. <clears throat> Hz. Muhammed dönemiyle başlıyoruz. Ben buna İslam Tarihi 1 diyeyim. Harita çizerek başlayayım size konuyu. Anadolu'nun sınırlarını da çizelim. Evet. Gençler, tarih dersinde önemli olan durumlardan birisi de harita bilgisidir. Harita bilgisini geliştirmeniz gerekiyor. İslam tarihi vesilesiyle ben biraz harita bilginize destek vermek istiyorum. Şu gördüğünüz bölge ya da yer Kızıldeniz'dir. Kızıldeniz'in batısı Afrika kıtasıdır. Afrika kıtasının kuzey, orta ve güney şekilde ayrıldığını da bilmeniz lazım. Afrika kıtasında Mısır, ardından Trablusgarp, Tunus, Cezayir diye gider ve en uçta Fas vardır. Şu kırmızıyla çizeceğim yer Asya ve Afrika'yı ayıran çizgidir. Burası Afrika kıtası, burası Asya kıtası. Asya kıtası bildiğiniz gibi İstanbul ve Çanakkale boğazlarından doğuda kalan kısımdır. Yani bizim işleyecek olduğumuz konunun coğrafyası olan Arabistan Yarımadası işte Asya kıtasının bir parçasıdır. Şimdi İslam tarihi dediğimiz için bu arada biraz daha coğrafi bilgi verelim size. Kızıldeniz'in Hint Okyanusu'na açıldığı yerin adı bizim tarih derslerinde Aden Körfezi olarak geçer. Ama coğrafya çözen TM öğrencileri için bir destek daha. Buraya coğrafyacılar yanılmıyorsam Babül Mendeb demeyi tercih ediyorlar. Biz Aden Körfezi diyoruz. Onlar Babül Mendeb diyor. Şurası Sina Çölü'dür. Şurası daha da önemli. Basra Körfezi'dir içeri doğru. Basra Körfezi'nin Hint Okyanusu'na açıldığı yer Hürmüz Boğazı'dır.
Tarih dersinde bile bunlar soru çözdürür size. Mesela şu deniz Akdeniz biliyorsunuz. Bazen sorularda diyorlar ki Doğu Akdeniz hakimiyetiyle ilgili bir şey soruyorlar mesela. Öğrenci şunu anlayabilir. Akdeniz'in içindeki yerlerden biri olabilir. Mesela Girit olabilir, Kıbrıs olabilir. Öyle düşünmeyeceksiniz. Mısır Doğu Akdeniz'in bir parçasıdır. Yine birazdan çizeceğim Suriye, Filistin, Lübnan toprakları Doğu Akdeniz'dir. Ve gördüğünüz üzere Anadolu toprakları da Doğu Akdeniz'in bir parçasıdır. Şurası Hazar Gölü ama coğrafyada deniz diye geçer. Şurası İran coğrafyasıdır. Şurası Suriye, Irak. Lübnan pek geçmiş tarihte geçmiyor. Yakın zamanda kullanılan bir tabir. Suriye'den sonra burada da Filistin tabiri kullanılır. Şimdi gelelim <clears throat> asıl konumuza. İslam tarihi Hz. Muhammed'e 610 yılında peygamberlik görevinin tebliğ edilmesiyle başlar. Yani İslam tarihinin başlangıcı budur çocuklar. Yalnız şunu da düşünmeyelim. Peygamberliğinin başlaması Hz. Muhammed'in İslam tarihini başlatır ama İslam devletini başlatmaz. İslam devleti birazdan anlatacağım konuda göreceksiniz. Hicretle başlar. Yani 622'de Hz. Muhammed'in Mekke'den Medine'ye göç etmesiyle İslam devletinin kurulduğu kabul edilir. Şimdi burası Arabistan toprakları. Şöyle kenara yazmak istiyorum. Neden? Sebebi şu. Arabistan'da 3 farklı bölge var. Kuzeyde Necid bölgesi, hayvancılıkla uğraşırlar. Ortadakini en sona bırakayım. Güneyde Yemen bölgesi tarım ağırlıklıdır ve ticaretle uğraşırlar. Ticaret yolu geçer buradan. Bildiğiniz gibi Hindistan'dan doğan baharat yolunun bir kolu Aden Körfezi, Kızıldeniz ve Mısır üzerinden Akdeniz'e ulaşır. Bir kolu da yine buradan gelir, Basra Körfezi'nden geçer, Suriye'ye doğru gider. Dolayısıyla Hz. Muhammed'in gençliğinde ticaretle uğraşması aslında baharat yolu üzerinde faaliyet gösterdiği anlamına gelir. Şimdi ne diyecektik? Evet. Necid hayvancılıkla uğraşır dedik. Yemen tarım ağırlıklı ticaretle uğraşır ve gelelim meşhur bölgemize. Meşhur bölgemiz Hicaz'dır. Hicaz bölgesi 3 şehirden oluşur.
kuzeyde Medine, ortada Mekke ve güneyde Taif şehirlerinde. Şimdi biz burada Taif şehrine değinmeyelim. Hicaz denilen bölgenin Mekke ve Medine'yi kapsadığını bilelim. Evet, şimdi Arabistan, İslamiyet öncesi Arabistan Yarımadası'ndaki durum artı Arabistan'ın çevresindeki siyasi durum sizin kazanımlarınız arasındadır. Yani çevrede hangi devletler var? Çevre devletleri yazıyorum. Anadolu, Mısır ve Suriye'ye egemen Bizans devleti var. İran topraklarında egemen Mecusi Sasani devleti var. Ve daha ötede ise Türklerin yaşadığı yerde 1. Köktürk devleti var. Şimdi ben buradan soru hazırlayacak olsam İslamiyet'in doğduğu sırada Orta Asya'daki, İran'daki ya da Anadolu'daki egemen devletleri sorardım. Bunu bilmemiz için çocuklar, bu soruyu cevaplandırmamız için 610 yılında İslamiyet'in doğduğunu ve Orta Asya'daki devletin tarihini bilmeniz gerekiyor. Orta Asya'da kurulan 1. Köktürk Devleti'nin kuruluş tarihi 552'dir. Siz ne yapacaksınız? 550 olarak bileceksiniz. Yıkılış tarihi de 630. Şimdi tarih üzerinden sonuca varacak olursa 1. Köktürk Devleti'nin İslamiyet'in doğduğu sırada Orta Asya'da egemen devlet olduğunu biliriz. Şimdi İslam tarihiyle ilgili başlangıç konum bu. Şimdi tahtayı kullanacağım için geri kalan kısmı bazı yerleri silmem gerekiyor. Ben şöyle yapayım. Harita burada kalsın. Mümkün olduğunca burayı kullanmaya çalışayım. Şimdi İslamiyet öncesi dönem için neler anlatacağız? 1. İslamiyet öncesi Arabistan'da cahiliye dönemi denir. Cahiliye dönemi ne demektir? Okuma yazma bilmeyen anlamına gelmez. Burada insanlık anlamında cahiliye dönemi kullanılıyor. Yani kadınlara özellikle değer verilmeyen, değişik işte kız çocuklarının diri diri toprağa gömüldüğü, köleliğin ağır bir şekilde uygulandığı dönem olduğu için cahiliye dönemi denir. Ve 610 yılında Hz. Muhammed'in peygamberliğini tebliğ etmesiyle birlikte bu dönemin bittiği düşünülür. İkincisi, cahiliye döneminde Arabistan Yarımadası'nda siyasi birlik yoktur.
Bazı öğrenciler hatırlayamayabilir. Siyasi birlik demek bir coğrafyada tek bir devletin bulunması demek. Örneğin Arabistan Yarımadası'nda eğer bir tane devlet varsa siyasi açıdan birlik sağlanmış olur. Eğer bu coğrafyada birden fazla devlet varsa siyasi birlik yok demektir. Siyasi birlik coğrafyada düşünülür. Mesela Arabistan'da merkeziyetçilik var mı diye söylenmez. Coğrafyada o kullanılmaz. Devlet içerisinde mesela İslam devletinde merkeziyetçi anlayış var mı veya feodal anlayış var mı diye konuşabiliriz. Ama coğrafya söz konusu olduğu zaman siyasi birlik var mı yok mu? Yani tek bir devlet var mı yok mu? Tek bir devlet yok. Genellikle kabileler belli şehirleri egemenlikleri altına almışlar ve orayı yönetmişlerdir. Site şeklinde, site demiyorum, site şeklinde, yani şehir devleti. Ve bunlardan en meşhur olan Mekke'de Kureyş kabilesinin egemenliği vardır. Kureyş kabilesinin bir çeşit şehir devletidir Mekke. Şimdi siyasi birlik yok anladınız. Peki neden siyasi birlik yok? Çünkü Arabistan Yarımadası'nda kabilecilik anlayışı var. Kabilecilik anlayışı şu demek. Eğer sizin kabilenizden birisi hiç sevmediğiniz, konuşmadığınız, nefret ettiğiniz bir kişi bile olsa ve başka bir kabileden birisi o kişiye zarar verirse siz iyiyi kötüyü ayırt etmeden, doğruya yanlışa bakmadan kendi kabilenizden olan kişiyi desteklemek zorundasınız. Ve Araplar bunu kutsal sayıyor. Yani aşırı bir kabilecilik anlayışı var. Gençler, herhangi bir konuda aşırıya gitmeye asabiyet denir. Bu ırk anlamında olur, din anlamında olur, kabile anlamında olur. Mesela başka bir kabilenin üyeleri sizin için düşmansa bu asabiyettir. Ya da Türk olmayan herkesi düşman görüyorsanız ya da Müslüman olmayan herkesi düşman olarak görüyorsanız bu sizin asabiyet anlayışına sahip olduğunuzu gösterir. Şimdi kabilecilik anlayışından dolayı kabileler birbirleriyle sürekli çatışma yaşadığı için, sıkıntı yaşadığı için bir Arap toplumunun ortaya çıkması mümkün olmadı. Ve kabilecilik anlayışını daha da derinleştiren şey cahiliye döneminde kan davalarıydı. Kan davaları o kadar aşırı gidiyordu ki Araplar tek bir millet, toplum, tek bir kültür olarak bir araya gelmediler. Kendilerini Arap olarak nitelendirmediler. Kendilerini kabileleriyle ifade ettiler. Şimdi kan davaları O kadar arttı ki artık ve kutsal sayıldı. Onu da unutmayalım. Yani kan davası peşinde gitmek kutsaldır, çok değerlidir. Hem kız çocuklarını gömecek kadar medeniyetten, insanlıktan yoksunlar ama kan davasını kutsal sayacak kadar da ne diyelim yozlaşmış bir toplumdan bahsediyoruz cahiliye döneminde. Kan davaları o kadar artar ki yılın her ayı sürer, devam eder. Fakat Arapların da geçimini sağlamak için ticari faaliyetlerini yürütmeleri gerekiyor. Ticari faaliyetleri yürütmek savaşla birlikte zor. Yani savaşın olduğu yerde ticaret olmaz. Bu yüzden Araplar şöyle bir karar vermişler. Yılın 4 ayında, 4 ay boyunca yani savaş yok. Savaş yapmama kararı almışlar. Peki bu karara uydular mı? Bu karara uyan da var, uymayan da var. Eğer haram aylar dediğimiz, bunu nasıl yazalım? Şöyle yapalım. 4 ay boyunca savaş yapılmayacağı söylenen aylara haram aylar denir. Eğer haram aylar sırasında içerisinde Arap kabileler arasında savaş yapılırsa bunun adı da, dikkat edelim, Ficar Savaşları'dır. Ficar Savaşları'nı anladınız umarım. Haram aylar içerisinde yapılan ve kan davasına genellikle dayanan savaşlardır. Ficar'ı da hallettik. Arabistan'ın portresini çizdik. Şunlar gereksiz buluyorum. Mesela şiirle uğraşırlardı. İşte hitabet sanatına değer verirlerdi gibi şeyler bence gereksiz. Size lazım olan bu. Burada siyasi birliğin olmamasının sebeplerini görüyorsunuz bu arada. Ve İslam tarihinde genellikle bilgiye dayalı sorular sorulur çocuklar. Şimdi bir de Arapların yaşam şekline bakalım. Araplar iki şekilde yaşardı. Ya göçebe olarak ya da yerleşik olarak. Şimdi göçebe ve yerleşik tabirlerini Araplarda biz kullanmayacağız. Göçebeler hayvancılıkla uğraşan, çölde yaşayıp hayvancılıkla uğraşan, hayvancılık artı yaptıkları çok önemli bir şey daha var. Olumlu anlamda söylemiyorum. Yağmacılık, yani kervan baskınlarıyla geçinmeye çalışırlardı. Meşhur sahabelerden aklıma gelmedi şimdi. Ebu Zer. Ebu Zer Gıfari mesela çok meşhur sahabedir. Zamanında işte yağmacılıkla uğraşan bir kabilenin üyesiydi. Birçok yağmaya da gitmiş bir adamdır. Şimdi göçebeler çölde yaşar, hayvancılık ve yağmayla uğraşır dedik. Bunlara bedevi kelimesini kullanacaksınız. Yerleşikler şehirlerde yaşar. Şehirlerde yaşayan bu kişilerin yaptığı iş ya da yaşam şekline de hadarilik denir.
Ve ticaret ve tarımla uğraşırlar. Bu arada Arap Yarımadası'nda en meşhur ve değerli cazibe merkezi olan şehir Mekke'dir. Mekke'yi cazibe merkezi haline getiren durum ise Kabe'nin varlığıdır. Kabe biliyorsunuz Hazreti İbrahim zamanında yapılmış bir yapı. Daha sonra Araplar, putperest kabileler putlarını koydukları için Kabe değerli hale geldi. Kabe'den dolayı Mekke değerli hale geldi ve Mekke yılın 4 ayında, haram aylar dediğimiz dönemde ticaret fuarlarının düzenlendiği şehir haline geldi. Yani bir cazibe merkeziydi. Putperestler için özellikle bu dönemde cazibe merkezidir diyebiliriz. Bu arada Mekke'de yardım kuruluşları da vardı ya da yardım vakıf gibi mi düşünelim, nasıl düşünelim aklıma gelmiyor, neyse. Cahiliye döneminde her şeyi kötü olarak algılamayalım. Mesela şöyle bir kuruluş var. Hılfül Füdül. Hazreti Muhammed'in de mensubu olduğu bu yardım kuruluşu yardıma muhtaç, kimsesiz, haksızlığa uğrayan kişilere yardım etmek amacıyla meydana getirilmiş bir kuruluştur. Gelelim inançlara. Arabistan'da cahiliye dönemi öncesi hangi inançlar vardı? En yaygını çok tanrılı bir inanç olan putperestlik. Çok tanrılı olduğunu bilin. Yani putperestliği gördüğünüzde diyeceksiniz ki Arabistan'da çok tanrılı inanç var. Onun dışında Hristiyanlık, Medine'de ağırlıklı olarak yaşayan Yahudiler yani Musevilik ve Hazreti İbrahim'in inancı olan Hanif inancı vardı. Tek tanrılı dinlerdir bu üçü. Yani Hristiyanlık, Musevilik ya da Hanifliği gördüğünüz zaman aklınıza tek tanrılı inanç gelmeli. Haniflik aynı zamanda Hazreti Muhammed'in inancıdır gençler. Bakalım unuttuğumuz bir şey var mı? Siyasi birlikten, inançtan, Mekke'nin durumundan bahsettik. Ficar savaşlarından bahsettik. Yaşam şeklinden bahsettik. O zaman Hazreti Muhammed dönemine geçebiliriz. Hazreti Muhammed dönemine geçeceğiz de video uzar, sizi sıkar mı acaba? Neyse, merak eden izler, öğrenir. Hazreti Muhammed dönemi dendiği zaman iki şekilde algılamak lazım. Dikkat edin buraya.
Hz. Muhammed'e peygamberliğin tebliğ edildiği 610-632 tarihleri. Bir de Hz. Muhammed'in Mekke'den Medine'ye hicret ettikten sonra İslam devleti kurması ile başlayan 622-632 dönemi. Şimdi genellikle şu ikinci sırada yazdığım kabul edilir. Eğer İslam devletini işliyorsak İslam devletinin kuruluşu 622'dir. Dolayısıyla Hz. Muhammed dönemi dediğimiz siyasal olayların yaşandığı dönem 622-32 arasıdır. Şimdi ben oraya geçmeden önce Hz. Muhammed'in devlet kurmasına kadar olan kısmı bir özetleyeyim. 610 yılında peygamberlik geldi. Önce gizlice yaydı. Sonra açıktan yaymaya başladı. Açıktan yaymaya başlayınca Mekke'de, Hz. Muhammed'in yaşadığı şehri de dikkat edelim çocuklar. Mekke şehridir ve Mekke şehri Hz. Muhammed'in de mensubu olduğu Kureyş kabilesinin yönetimindedir. İslamiyet'in tebliğini özellikle Mekkeli, özellikle demeyelim, Kureyşli, Mekkeli müşrikler reddetti, kabul etmediler. Şimdi şöyle düşünebilirsiniz ya da ben çocukken izlediğim filmlerde müşriklerin sanki Allah inancını ilk kez duyduğunu düşünürdüm. Fakat öyle değil. Mekkeli müşrikler Allah inancını daha önceden biliyorlar. Kendilerinde de vardı. Artı Haniflerden biliyorlar, Musevilerden biliyorlar, Hristiyanlardan biliyorlar. Dolayısıyla tevhid inancı dediğimiz Allah'ın tek olması, bir olması inancına Mekkeli müşrikler yabancı değil. Tepkileri o değil. Tepkileri sosyal statülerinin, ekonomik durumlarının bozulması endişesi. Neden? Hz. Muhammed sosyal adaleti getirmeye çalışıyor. Köleliği kaldıran bir anlayış var. Bütün Müslümanların eşit olduğunu düşünen bir anlayışı var. Ya da düşünen demeyelim, savunan bir anlayış var. Ama Arabistan'da özellikle Mekkeli <clears throat> zenginlerin özelliği, aristokratların özelliği sınıf ayrımından faydalanarak haksız kazanç elde etmek. Yani insanları köleleştirerek, köleler üzerinden para harcamadan kazanç sağlamaya çalışıyorlar. Yani müşrikler İslamiyet'e sosyal ve ekonomik çıkarlarına zarar verdiği için karşı çıktılar. Neyse, yaklaşık 5 yıl boyunca bu süreçte Müslümanlara baskı uygulandı ve en sonunda, buralara dikkat ediyoruz, 615 yılında ilk hicret gerçekleşti. Bu meşhur hicret değil. İlk hicret nereye gerçekleşti? Habeşistan'a. Habeşistan neresi? Şurası.
Şimdi gittikleri yolu hatırlamıyorum. Buradan dolaşmaları mümkün değil. Belki denizden gittiler. Her neyse. Mekke'den ben ok çıkarıyorum Habeşistan'a. Bu meşhur ilk göçtür. İlk hicret hareketidir. Sonra 619 yılına geliyoruz. 619 yılında baskılar iyice artmıştır. Hz. Muhammed için hüzün yılıdır. Hem eşi Hazreti Hatice'yi kaybetti hem amcası Ebu Talib'i, destekleyicisi, koruyucusu Ebu Talib'i kaybetmişti. Ve geldik 621 yılına. Şimdi ben burayı 621 ve 22 yılları olarak anlatacağım. Bu sefer tahtayı biraz daha rahatlatmam gerekiyor şimdi. Süre uzarsa kusura bakmayın. Ya da bakın. Şimdi şöyle düşünelim. Burası Mekke. Hz. Muhammed de müşrikler de burada. Bir diğer şehir. Aslında orijinal adı Yesrib'tir. Fakat ben sonraki adını yazacağım, Medine. Hz. Muhammed için Mekke yaşanmaz hale geldi. Hem kendisi için hem Müslümanlar, diğer Müslümanlar için ve başka bir şehre göç etmek istiyorlar. Fakat göç ettiklerinde gizli bir şekilde gitmeler lazım ve gizli giderken mallarını, varlıklarını yanlarında taşıyamazlar. Bu bir. İkincisi, kendi kabileleri bile, kabilecinin ağır şartları içerisinde kendi kabileleri bile Hz. Muhammed'in getirdiği dini, tebliğ ettiği dini diyelim, kabul etmezken başka kabileler nasıl kabul eder? Mümkün değil. Yani Hazreti Muhammed, pardon, Medine'deki putperest Arapların İslamiyet'i kabul etmeleri mümkün değil. Böyle insanların bulunduğu Medine şehrine gideceksiniz. Gittiğinizde onlar size kucak açacak, evlerinde yer verecek, yiyeceklerini paylaşacaklar. Bu kolay kolay olacak bir şey değil. Yani Hz. Muhammed kendi kabilesinde İslamiyet'i yaymakta zorlanırken başka kabilelerin şehrinde İslamiyet'i yayması kolay değil. Ya da kabul görmesi, davet edilmesi, kabul edilmesi kolay değil. Ama çok ilginç bir şekilde kabul edildi. Bakın. Yesrib denilen Medine şehrini ben ikiye bölüyorum. Bu tarafa da iki kelime yazıyorum. Birisi Evs, birisi Hazreç. Evs ve Hazreç kabileleri Arap kabilelerdir. Buradakilerse geri kalan da 3 tane Yahudi kabilesinin yaşadığı kısımdır. Evs ve Hazreç kabileleri İki kardeşten gelen ailelerdir, kabilelerdir. Ve o dönemde yani 620'li yıllara gelindiğinde Medine şehrinde bir söylenti var. Söylenti şu: Yahudilere bir peygamber gelecek. Eğer bu peygamber Yahudilere gelirse Evs ve Hazreç kabilelerinin burada yaşaması mümkün değil. Ve duyuyorlar ki İslamiyet tebliğ edilmiş. Kime? Araplara. O zaman şuna karar veriyorlar. Bari biz sahiplenelim yeni dini, peygamberi. O bizim şehrimize gelirse üstünlük bize geçer. Dolayısıyla Medine şehri bizim kontrolümüzde kalır. Yani bir çeşit siyasi çıkar uğruna aslında İslamiyet'i kabul etmeye başlıyorlar. İlginçliği budur. Evs ve Hazreç Yahudilerin üstünlüğündense kendi üstünlüğünü sağlayacak bir peygamberi tercih etmişler. Fakat aralarında da sorunlar var. Neyse, Hz. Muhammed bu duruma güvenerek Evs ve Hazreç'le bir görüşme yapıyor. Görüşmenin biri 621'de, diğeri 622'de yapıldı. 621 ve 22'de yapılan görüşmeler Akabe'de yapıldı ve burada Hazreti Muhammed'e söz verdiler. Eğer göç edersen Medine şehrine, yani Yesrib şehrine, biz sana her türlü destek olacağız. Müslümanlara evlerimizi, kapılarımızı açacağız dediler. Yani Hazreti Muhammed'e koşulsuz demeyelim de, yani koşulsuz diyelim hadi, itaat etmeyi kabul ettiler. Gençler, koşulsuz itaat etmeye, tam koşulsuz değil, tekrar söylüyorum, biat denir. Dolayısıyla 621 ve 22'de Medineli Müslümanlarla Hazreti Muhammed arasında yapılan bu iki görüşmeye <clears throat> Akabe biatları denir ya da Akabe biatı. Bu görüşmede Hazreti Muhammed destek sözü alınca 622'de hicret etti. İşte hicrete ortam hazırlayan şey Akabe biatıdır. Gelecek derste, uzuyor çünkü ders. Hicretten tekrar alacağım Akabe biatının sonuçlarından. Hicreti konuşacağız, Medine Sözleşmesi'ni konuşacağız, İslam Devleti'nin kurulmasını konuşacağız ve Hz. Muhammed döneminin geride kalan kısımlarını, bölümlerini işleyeceğiz.